Evet arkadaşlar, yeni gelmedik, geri geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Bugün havaalanındayız. Brisbane'e gidiyoruz. Yaklaşık bir 5-6 günlük karavan gezimiz var.
Hi everyone.
Yeah, you guys gonna see the Julia like 10 days more. That's all. And then you are not gonna see her again ever.
Never.
Evet arkadaşlar, şu anda Brisbane'deyiz. Şimdiki buradaki ilk izlenimleri soracağım arkadaşlara. Arkadaşla yeni tanıştık. Where are we guys?
Where are we guys? It's amazing.
That's crazy bro. I never seen like this. We love Brisbane so far. Evet arkadaşlar, göstereceğim sokağı size. Amazing. Evet, bugün çarşamba pazarındayız arkadaşlar. Sağımızda allıklar, solumuzda güllükler. Burada Julia var. Hey Julia. Ah, Lily's here also. Say hi to your subscribers. What are you looking for, Julia?
Beautiful necklace.
Your head is so beautiful. It looks so nice. Arkadaşlar, şimdi İbiş'in yanına gidiyoruz. Bu çocuğumuzun adı İbiş. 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 İkinci gün sabah, yani öğlen oldu. Lunch yaptık hostelde hep beraber. Şu anda bir tane bot alacağız buradan. Yani bot dediğimde buranın free government, ülkenin, yani bu şehrin sağladığı bir tur, bedava. Free arkadaşlar. Gezmek çok pahalı bir şey değil. Bunu zaten gezen sosyal medya fenomenlerinden anlamışsınızdır. Keep going. Hello guys. Evet arkadaşlar, Brisbane City'nin içerisindeyiz şu anda. Arkadaşım Mati beni record yapıyor. Can you show the people the street in the city? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. There is no one. Like sadece 2 milyon people yaşıyormuş bu kocaman Brisbane'de. The buildings are so big but there is no one. My ex-wife, no, maybe next wife. Next one.
Maybe not next wife.
<laughs> Valentina here.
Hello?
She said that Italian, but I think she's from Russia. So she's lying. Don't believe her.
Benim düzenimi niye bozdun? Ya benim düzenimi niye bozdun lan? Biz dün şampiyon olduk. Benim ne işim var lan Bulgaristan'da? Üzerimde atlet var. Çingene düğününde benim ne işim var?
Güneşli bir günden herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, uyandırma seanslarımız böyle bizde. Bugün 4. gün mü oldu, 5. gün mü oldu ben de bilmiyorum.
Bana ne amına koyayım?
Dün akşam karavanda kaldık. İlk karavanda kalışımızdı. Say good morning. Morning. And then güzeldi. Güzelce uyuduk. 6 kişiyiz. 7 kişiyiz aslında. Bir kişi şurada <laughs> kalıyor. Gay bu. Bunlar biz de karavanda kalıyoruz 6 kişi. Karavan gayet büyük. Evet arkadaşlar, size onun gay olduğunu kanıtlayacağım.
Bana ne amına koyayım?
Evet, görüyorsunuz. Gay.
I wanna tell you that he is gay.
Gay, Gay Mauricio arkadaşlar. Bu çocuğun adı.
He is super gay.
<laughs>
Ne kadar komik.
Bugün nereye gideceğiz bilmiyorum. Şu anda nerede olduğumuzu da bilmiyorum. Ama güzel geçti ya. Bildiğim tek şey, her şey çok güzel. Ama yalnızlık çekiyorum. Herkesin kendi dilinde konuşabileceği arkadaşı var. Yeah, benim my best friend is Mati here. You know guys.
Morning.
Morning everyone. See ya. Gün içerisinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, karavanın size yatak halini göstereyim. Bak şimdi. Kardeşim geliyorsun buraya, tamam mı? Şurada iki kişi kalıyor. Şurada bir rooftop var. VIP. Bir kişi burada.
Yeter buramıza geldi ya.
Ellie is sleeping out, so anyway.
Nedir bu be?
And then there is a bed. Evet arkadaşlar. Rüzgardan nasıl duyuluyor sesim bilmiyorum fakat şu anda Agnes Water diye burası söyleniyor. Buradayız. Çok güzel. Gezimiz çok güzel gidiyor. Karavanda çok eğleniyoruz. Arkadaşlarımın hepsi burada. Çok eğlenceli. Şöyle bir içi göstereyim size. Kimse yok. Mis gibi. Evet, tripinizi benimle düzenleyin. Beni izleyerek her şeyi bulabilirsiniz.
Hiç internette otel aradınız mı? Değişik sitelerde aynı oda için.
Evet, kaçıncı gün? 5-6. gün mü artık hatırlamıyorum kaç gün oldu yollardayız. Çok güzel. Çok yakışıklıyım ya, lanet olsun. Burada şimdi drinkleniyoruz, sonra City'ye geçeceğiz mekana. Şöyle buradayız. This guy, yes. And then this girl.
Hello.
Hello. How are you today?
Nice to meet you. I'm Jennifer
Jennifer, where are you from, Jennifer?
from France.
From France.
Yeah.
How long have you been in here?
Here in Cairns, 1 month, very long.
1 month. Wow, it's a long time.
Yeah.
What have you been up to here?
Yeah. Sorry?
What are you doing here? Are you working?
No, I don't have job, so I go to another place next week.
You just traveling then.
Yeah.
How's your time been?
Sorry?
Your time. How's your time been?
My time.
Are you enjoying? Are you enjoying in Cairns?
Ah, yeah, it's good.
Yeah? Where are you going to tonight?
Maybe to the Gilligan. I don't know.
Gilligan's, yeah. I heard it.
Maybe just here. I don't know for the moment.
You don't have... Okay.
Thank you.
Bye bye. Çok güzeller. Herkes çok samimi. Cairns'e gelin ve bizi bulun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şehir merkezine geliyorsunuz. Bakın şurada büyük bir Luna Park var. Şurada. Şurada Night Market. İçerisini göstereceğim size. Çok güzel. Ve şuraya bakın. Şehrin göbeğinde insanların yüzebilmesi için kocaman bir pool var. Yani ve çok büyük. Bakın şurada pool bitiyor ve deniz başlıyor. Buna sonsuzluk havuzu falan öyle bir şey diyorlardı. Çok büyük. Sabah da gösteririm burayı size. Büyük ihtimalle burayı biz yüzmeye geliriz sabah. Çok güzel, harika. Bakın şurada insanlar. Şuradaki insanlara bakın. Orada sahil var. Beach var orası, beach. Evet, Cairns'e geliyorsunuz. City'ye geliyorsunuz. Pool'u görüyorsunuz. Night Market'e giriyorsunuz. Bir sürü food court var. Yani deneyebileceğiniz çok çeşitli yemekler var. İstanbul Kebap. İstanbul Kebap'ı unutmayın. Gidebileceğiniz barlar. Gili. Gili, ha nasıl söylendiğini bilmiyorum. Gili'ye gidiyorsunuz. Bar 94 var. Oraya gidiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. This is a party bus. Bu ilerliyor böyle. İçinde de müzik var, DJ var. Böyle partiliyorsunuz içerisinde. Çok güzel. İnsanlarla tanıştım burada. Ama çok küçükler yani. 18-19 yaşındalar. Çok eğlenceli olacağını sanmıyorum ama güzel bir aktivite olabilir. Party bus. Çok güzel duruyor. And then we gonna go there tonight. Bar 94. Bunlar Türk. This girl, my favorite one. This one, no. It looks very cool. Hello guys. Çok sevdim ya buradaki şeyi. Burada da kebap yiyeceğiz. Bir tane çocukla tanışmıştık Melbourne'e ilk geldiğimde. And then şimdi onu kafede gördüm, şok oldum. Yani dedim sen ne yapıyorsun burada yani? Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Tam bir yaşanacak bir şehir gibi yani. Evet arkadaşlar. Ah. <laughs> I was about to catch it. Düşüyor da şu. Ama yakalayamadım arkadaşlar. This is the gece hayatı. Bunlar gerçek Aussies. My mates. This is my mates. Gerçek Aussies they are burada. And then <laughs> evet. Geceye geliyorsunuz. Cumartesi günü Cairns'tesiniz. Mekan belli. Sokakta yürüyorsunuz sadece. Perfecto. Look. Kavga var burada ama biz anlamıyoruz. Çok hızlı konuşuyorlar.
You sit down. Sit the fuck down. Walk back down.
Çok tehlikeli arkadaşlar. Sakın Julia'ya bulaşmayın.
What happening?
Her şey çok tehlikeli. Kaçıl oradan. Kaçıl oradan.
House. What's happening?
Kaçıl.
Kaçıl?
Kaçıl, kaçıl.
Kaçıl.
Kaçıl önümden. Get the fuck out of my way.
Kaçıl. Amına koyayım.
<laughs> Kaçıl amına koyayım.
I was following him. I was.
Hey man, how you good? Come, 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 come.
You're taking a video.
I'm making a vlog actually.
Why are you taking a video?
I have a YouTube channel and I Signal Boys.
Oh, what's the name of it? And what are you doing? What
I'm just recording around and then show my country people. I'm from Turkey.
You're from Turkey?
Yes.
How many people?
Like I just opened it last year. It's like 700 subscribers.
700 already.
Yeah, it's like a 10K.
So what are you doing exactly? Like just showing
I'm just showing around, asking questions to the people.
Can I be in your video?
Yeah, of course. Well,
What do you ask? What do you want to ask me?
okay, but I'm missing my microphones right now.
Oh, okay.
I'm gonna ask just like a couple of questions, like what was your name, where are you from, and then what's the best thing have you done in Cairns?
Okay.
Like something is, yeah.
Okay.
Do you wanna eat?
Yes, please.
Yeah.
Yes, I want to be part of it.
Yeah, okay. What was your name, bro?
I'm Paul.
You're Paul.
Yes.
Where are you from, Paul?
I'm from Germany.
Germany.
Yes, I'm traveling.
Oh, you have a great English. So, you are.
Do I? Oh, thank you.
How long have you been in Cairns?
Thank you. Oh, only 3 days.
Only 3 days.
Yes.
Do you like so far?
Yes.
So look at the camera. So <laughs> how old are you?
I'll look at the camera. I'm 19.
19.
Yes.
Look, they are living their best life, you know.
<laughs>
You are living your best life,
<laughs> And then what's the best thing you ever done in Cairns in 3 days?
Yes. Partying.
Party. You like the nightlife?
Gilligan's is great.
Yeah, everybody, we are in the Gilligan's right now. So, you know, this is the best place for in Cairns.
Yes.
I already forgot your name.
You forgot my name.
<laughs>
All right. It was nice meeting you. <laughs>
So yeah, we just, yeah, that was the about the video.
Yes. Thank you.
Thank you guys. Have a great night, man. Arkadaşlar, sonunda hedefe ulaştık. Cairns'teyiz. Summer House. Amazing. Herkes çok eğleniyor. Çok güzel ya. Hayat mükemmel. Keşke her zaman böyle olsa. Şöyle 360 bir tur yaptım size. Bu sabah çok uykuluyduk. Dün gece geç yattık. Sabah da erkenden kalktık. Karavanı bıraktık. Şu anda Cairns'te Summer House Otel'deyiz. Buraya travel etmek isteyen herkese duyurulur. Şurada Turkish guy var. This guy, yani benim gördüğüm bir tane Türk var. Bu tripte o da bu guy. Şurada havuzumuz var. Summer House gelmek isteyenlere duyurulur. Şurası da kaldığınız odalar 4, 6, 8 kişilik. Çok güzel. Şurada kitchen var. Şurada buzhaneleri var. Şurada smoking area var. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Avustralya hükümeti herkesi yani şey yapıyor, dikkate alıyor. Diyor ki <laughs>
Bro, do you need to go? I will record you. Go, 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 man. Go, go.
But I don't have a microphone.
Go, go, go to sleep, bro.
I don't have a microphone.
Do you need it?
Yeah, just record me.
I think it's the best thing you can do tonight, bro.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz burada diyor ki eğer diyor sarhoş olursanız bize gelin. Eğer bizi görürseniz diyor Girin işte. Sarhoşsanız girin diye uğrayın. Ya hükümet herkesi düşünüyor. Bizi de düşünüyor, sizi de. Buraya gelin, herkesi düşünün. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle hırçınlık yaparsanız sizi alıyorlar. O yüzden hırçınlık yapmayın bakın. Herkes burada embarrassing izliyor. Hırçınlık yapmayın. Evet, this girl. This is a famous, famous one. Famous here. Hırçınlık yapmayın. Herkes kendisine sahip çıksın arkadaşlar.